Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün size önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle biliyorsunuz YouTube'da katıl diye bir buton var ve bunun sayesinde istediğiniz bir kanala üye olabiliyorsunuz. Ben daha önce e, bunu açıp açmamayı çok düşündüm ve en son aldığım kararlar doğrultusunda açmaya karar verdim. Öncelikle üye olduğunuz zaman ekstra bazı şeyler kazanıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar üç farklı seviye var. Seviye birde e, yorumlarda aktifliğiniz var. Yani şöyle, ben sizin artık yorumlarınızı e, yorumlara özel diye, üyeler özel diye bir sayfa var. Orada görebiliyorum ve sizin yorumlarınızı kaçırmayacağım anlamına geliyor. Bu da demek oluyor ki artık sorduğunuz her soruyu cevaplayabilirim. Daha sonrasında ise e, rozetleriniz de var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir ay boyunca yeni üye böyle, bir ay boyunca böyle falan rozetler değişiyor. Sonra e, yorumlarda ve canlı sohbette emojiler kullanıyorsunuz ve ben bunları daha sonra ekleyeceğim. Şimdilik öylesine bir şey ekledim. Daha sonrasında ise arkadaşlar seviye iki ve bu bahsettiğim seviye iki, seviye biri de kapsıyor arkadaşlar. Yani üçü bahsettiğim zaman iki ile biri zaten kapsıyor demek oluyor bu. Seviye ikide ise arkadaşlar attığım videoları artık daha erken izleyebileceksiniz. Mesela ben her videomu biliyorsunuz on altı otuzda atıyorum video attığım zaman. Siz bunu belki saat on ikide, belki bir gün önce izleyebileceksiniz. Ee, onun dışında ileride taktiksel ve oyun birikimimle ilgili videolar paylaşacağım. Onlara da arkadaşlar bu sayede ulaşabileceksiniz. Ek üyelerden bahsetme gibi bir özellik var. Ne olduğunu bilmiyorum. Amacını ileride çözeceğim arkadaşlar. Seviye üç ise arkadaşlar sizin en çok işinize yarayacak, belki de en çok istediğiniz yer. Bu da arkadaşlar müsait olduğum günlerde Discord üzerinden bu üye arkadaşlarımla sohbet edebileceğiz. Ve bu üye arkadaşlarımla aynı zamanda birlikte oyun oynayabileceğiz. Mesela birçok üyemiz olursa e, Pub Flash'tan bir beşe beş maç açıp oradan birlikte bir trollüne beşe beş maç falan atabiliriz mesela veya public oynayabiliriz. Ben bu tarzda şeyler düşündüm. İleride ekleyeceğim illaki şeyler vardır ama başlangıç olarak bunları düşündüm. Eğer siz de katılıp destek olmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Ee, seviye birde on beş, seviye ikide otuz, seviye üçte altmış T L'lik bir fiyat var aylık. Ee, bence gayet günümüz koşullarına uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence gayet uygun yaptım. Ekstra tavsiyeleriniz varsa şunu da ekleyebilirsin, şöyle yapabilirsin varsa onları mutlaka yorumlarda bahsedin ki onları da ekleyebileyim. Dediğim gibi bu başlangıç ve devamı gelecek. Her neyse videomuza geçelim.
Bizimkiler A mı giriyor? A giriyorlar. Şimdi bir yere koşacağım da Crosshair placement'ım bu oyunda yok. O yüzden koşamıyorum. Adamlar ne kadar hızlı geliyor, nasıl geliyorlar falan. Hiçbir şey bilmediğim için koşamıyorum. Tek bildiğim şu an biri B'ye pushladı. B yok arkadaşlar. Sadece tap var bizde. O da ne kadar giderse. Ya, adamlar herhalde B'ye giriyor.
Kafasına kafasına sıkıyorum, gitmiyor ki mermi ya. Yine geldik Cobblestone arkadaşlar. En son videomuzu burada çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım gene diğer yerde oynadığımız gibi oynayabileceğiz mi? O adamlar A'ya girdi. Mermiler, mermiler neredesin mermiler? Ya adam koşa koşa sokuyor ya. Ben durduğum yerden sıkıyorum, mermi gitmiyor. Oğlum o muymuş ya? Ses direkt köşeden geliyor. Ses direkt köşeden geldi ya. Adam o kadar uzaktayken bana nasıl o kadar yakından ses gelebilir ya? İnanılmaz.
<laughs> Onları nasıl yakaladım? Ya map bunun için çok büyük oğlum, bu ne? Adam oyundan çıktı lan.
Sinsi atak.
Ne yaptın lan adama?
Ne oldu? Map değişti yeniden.